Merhabalar. Bugün yine bir canlı yayınımız var. En çok merak edilen konulardan bir tanesi son dönemlerde de oldukça popüler olan Endolift lazer ağı. Endolift lazer ağı nedir? Nasıl yapılır? Ne amaçla kullanılır? Nerede, nasıl kullanıldığında bize fayda eder? Biz bununla ilgili size nasıl, nerede yardımcı oluyoruz işlemle ilgili onu anlatayım. Endolift lazer ağı her şeyden önce bizim elimizdeki aynı işi yapan 3. kuşak bir cihaz. 2008'de cildin altına inebilen bir enerji veren bir cihaz olarak Fibropen'le başlamıştık. Bir İtalyan yapımı bir cihaz. Yalnız onun biraz sakıncaları vardı. Çok başarılı bir cihaz değildi. Çünkü yeterince enerjiyi doğru veremiyorduk o cihazla. O zamanın teknolojisi böyleydi. O zamanki iPhone'ları düşünün, şu andaki iPhone'ları düşünün. Değişmeye başladı tabii birçok şey. Sonra bizim Thermilift adını verdiğimiz, yurt dışında da Thermi RF olarak bilinen bir radyo frekansla yine cilt altına inmeye karar verdik. Aynı uygulamayı en sonda yaklaşık 2015-16'dan beri de Endolift'le yapıyoruz. Yani Endolift bizim için yeni bir cihaz değil. Hem yöntem olarak yeni değil hem de kendisini de çok uzun süredir kullanıyoruz. Ne işimize yarıyor Endolift? Endolift bizim cildin altına gönderdiğimiz enerjiyle ilgili yaptığımız işlemler var. Cildin altında enerjiye nerede ihtiyacımız var? Mesela cildin küçülmesi, yani ameliyatsız cilt germe için işlemler yapıyoruz. Ameliyatsız cilt germe dediğimiz şey nasıl olabilir? Biz ameliyatsız cilt germeyi şu şekilde yapabiliyoruz. Cildin altını biz gerçekten yüksek sıcaklıklara ulaştırabilirsek, ki bu 70 dereceye kadar ulaşılabiliyor. Hatta 85 dereceye kadar ulaşılabiliyor. Ulaşmak demek şu demek, cildin üstünü yakmadan. Cildin üstünü yaktığınız sürece ne kadar yüksek enerji verdiğiniz çok umurumuzda değil. Çünkü bir yanık kalıcı olarak hasar bırakıyor. Dolayısıyla endoliftle biz cildin üstüne hiç zarar vermeden cildin altında çok yüksek sıcaklıklara ulaşabiliyoruz. Bu ne işimize yarıyor? Bizim ciltle kasların tutunduğu yerin arasında fasya dediğimiz bir alan var. Fasya önemli bir alan çünkü ısıya çok iyi yanıt veriyor. Bir jelatin kıvamında. Bir jelatini çakmağın üstünde gezdirdiğinizde nasıl küçülüp büzüşüyorsa endoliftle de biz cildi ameliyat etmeden belli bir oranda küçültebiliyoruz. Bu daha önce yapılan çalışmalar var bununla ilgili. Tek başına yapıldığında %22 ile %24 arasında alanı küçültebiliyor. Yani alan dediğimiz 100 birimse 24 birime kadar küçülebiliyor endoliftle. Tabii bu tarif ettiğimiz şey ne işinize yarayacak? Zaman içinde herkes gevşiyor. Gevşemek elastikiyetle ilgili bir kavram. Yanlış düzeltiyorum. Sarkıyoruz. Yani cilt bize fazla gelmeye başlıyor. İşte bundan önceki canlı yayınlarımız Reels'larda var. Biz sarkma ile ilgili yüz ovalinde en çok görüyoruz bir sorunu. Yüz ovalini düzeltmekte sarkma bizim için çok önemli bir tedavi edilmesi gereken unsur yaşlanma tedavilerinde. İkincisi nerede? Sarkmayı yine burada yanaklarımızda görüyoruz. Bir kısmı burada jawline'ı bozarken bir kısmı da marionet ve nazolabial dediğimiz alana etkili. Çünkü buradan sıkılaşma yaptığımızda bunların dolguyla değil gevşemeyle ilgili bir tedavi olduğunu biliyoruz çok uzun süredir. Biz burayı da toparlayabiliyoruz. Aynı şey çok ince bir alan olan boynumuz için geçerli. Çünkü boyunda da çok fazla ameliyatla ilgili ameliyat izlerini saklamak için yeterli alan yok. Dolayısıyla boyundaki gevşemeler de neredeyse çözümsüz olarak bilinirken Endolift bu alanda bizim elimizi oldukça rahatlattı. Aynı şeyi göz altında yapabiliyoruz ki gözaltı torbaları da zaman içinde birçok insanın sorunu, ameliyat etmeden çok ileri aşamada değillerse bu tip yöntemlerle ya da kombinasyonlarla tedavi edilebiliyor. Göz kapağı keza öyle. Göz kapağında da bir şekilde ameliyat izleri, bir şekilde ameliyat edildiğinde her şeyden önce sizin işte ortaokul arkadaşınızın, ilkokul arkadaşınızın tanımış olduğu bakışı değişiyor. Ve bu da bakış değiştiği zaman siz başka birine dönüyorsunuz. Bana göre özellikle. Dolayısıyla ameliyattan önce mutlaka düşünülmesi gereken bir işlem diye düşünüyorum. Başka bir yer var. Yine bu çok fazla bilinmiyor ve dillendirilmiyor. Zaman içinde hareket ettikçe bizim kaşlarımızın üstünde de bir sarkma meydana geliyor. Burada da meydana geliyor. Burada da fazla bir cilt oluyor. Dolayısıyla endolifti biz bütün olarak uyguladığımızda biz endoliftle işte 1, 2, 3, 4, 5, belki 6 bölgeyi aynı seansta yapabiliyoruz. Yani bu 6 tane ameliyatın yerine geçebilecek kadar da iddialı bir işlem doğru yapıldığı takdirde. Neden doğru yapıldığı diye takdirde diyorum? Çünkü bildiğiniz gibi her şeyin uzak doğudan gelinen farklı taklitleri var. Ve biz bunu dediğim gibi 15-16 senedir yaptığımız uygulamalar bir şekilde işte doktor arkadaşımızın eli yeterince işlem yapmadıysa belki istediğiniz sonucu almayabilirsiniz. Çünkü endoliftle ilgili de birçok yerde istediğimiz sonucu almadık diye cevaplar ve yorumlar geliyor. Bir şekilde endolift sadece ne işe yaradığını anlattığımız bir cihaz. Bunu nasıl yaptığınıza göre de sonuçlarınız mutlaka fark ediyor ve işte her ciltte birbirinin aynısı değil. Yani burada 3 milimetrelik bir alana derinlik bizim için endolifte çalışılması gerekirken burada bazen cildin yapısına göre 1 santime kadar, hatta belki daha da fazla derinliğe girmemiz gerekebiliyor. Endoliftle ilgili benim yaptığım çalışmalarla ilgili şey, endolift en çok suyu tutan bir yöntem, suya göre odaklanmış bir enerji veren cihaz. Dolayısıyla özellikle gıdadaki yağ kırma çalışmalarında ben endolifti tercih etmiyorum. Çünkü 10 birim içinde 9 birim suyu ısıtıyorsa 1 birim yağı ısıtıyor. Dolayısıyla yağlı bir gıdıda endolift benim istediğim sonucu vermiyor. Dolayısıyla ona ek bir tedavi ya da başka yöntemlerle buradaki yağı sıkılaştırıp kıracak ve yok edecek yöntemler geliştirdik. Onlarla çalışıyoruz. Peki endoliftle ilgili beklentileriniz ne olmalı? Endoliftle ilgili en çok yapılan şeylerden bir tanesi de Ertesi gün konulan ya da işlem hemen sonrası konulan sonuçlar. Evet, işlem sonrası biz hastamızda belirgin bir küçülme görüyoruz. Yani çamaşır makinesinden çıkardığımız bir çamaşır gibi yüksek ısı olduğunda biz bunu alıyoruz. Sonucunu alıyoruz ve görüyoruz. Ama insan yaşayan bir organ ve oradaki küçük hasarlar bir şekilde iyileştirilerek zaten sonuçlar geliyor. Bu hasarlar oluşturulduğunda ertesi sabah siz bir miktar ödemle uyanıyorsunuz. Bu ödem hiç yapılmamış halinize çok benzer. Yani çok fazla şişen hastamız da oluyor ama normalde ertesi günü hiç yapmamışız gibi bir uygulama. İlk bir ay dokunduğunuzda zaten bir şekilde hissizlik hissediyorsunuz. Yani orada vücudun tamirat işlemlerinin devam ettiğini düşünebilirsiniz. Biz sonuçları 45. günden sonra fark edilir hale geldiğini görüyoruz. Bununla ilgili de küçük bir hikayem var. Onu da anlatmak isterim. Bir hastamın gözaltına yapmışız ve yurt dışından gelmiş. İlk 3 ay ya gene Türkiye'ye gittik ve gene bir şekilde bizim elimizden ciddi bir miktar para aldılar ve biz bunun sonucunu görmedik dedi diye düşünmüş. Bana 3 sene sonra eski haline gelmediği halde, daha iyi olduğunu düşündüğü halde daha iyisini yapabilir miyiz diye geldiğinde bu hikayesini anlatmıştı bana. Dolayısıyla hani dayanıklılık konusunda da herkesin sorduğu bir şey var. İşte bu ne kadar kalıcı? Yaşlanma durdurulamayan bir sonuç. Ben kendime bile aynı işlemi 5 sene önce yaptığımda, bugün ya da 5 sene sonra yaptığımda farklı bir cevap alacağım ve farklı bir süre sonra tekrar yaşlanacağım. Yani ayakkabı alırken kimse nedense bu soruyu sormuyor. Ben bu ayakkabı ne kadar dayanıklı diye sormuyor. Ama insan yüzüne bir şey yaptırdığında belki de botokstan kalan bir alışkanlık. Botoksun içindeki süre 4 ay, onu biliyoruz. Ama diğer uygulamalarda, anti-aging uygulamalarında böyle bir cevabımız yok maalesef. Biz size ne kadar süre dayanacağıyla ilgili bir fal ya da bir geleceği gören tahminde bulunmak istemiyoruz. Dolayısıyla sizin yaşam tarzınız, içki sigara içip içmediğiniz, iyi uyumanız, iyi beslenmeniz, spor yapmanız ya da tam tersi negatif olanları aynı insana yaptığımızda bu süreçler bile sonuçların ne kadar sürede iyi geleceğini ya da ne kadar iyi geleceğini ya da ne kadar süre dayanacağını değiştirecek. Endolift için bir sakıncamız var mı? Endolift için bir sakıncamız yok. Bizim hani işte özellikle o bölgede bir enfeksiyon vesaire yoksa endolifti her hastada uygulayabiliyoruz. Lokal anesteziyle yapabiliyoruz. Bununla ilgili başka işte özel gazlarla sizin acınızı, ağrınızı mümkün olduğunca en aşağıya indirmeye çalışıyoruz. Ama ısılı bir işlem olduğu için hissetme şansınız var. Özellikle ağrı eşiği düşük hastalarda daha fazla anesteziyle ilgili ne gerekiyorsa onu yapıp o işlemi uygulamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi aynı gün içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölge çalışılabiliyor ama sadece yüzde bu. Vücutta ne yapabiliyoruz? Vücutta aynı şekilde Kol altındaki gevşemelerde. Yani sarkmalarda, pardon, gevşeme lafı çok yanlış oluyor. Sarkmalarda yine Endolift bizim önemli cihazlarımızdan biri. Oldukça iyi sonuç alıyoruz. Diz üstünde özellikle iyi sonuç alıyoruz. İç bacakta yağlanma yoksa, yani gevşeme sarkma varsa yine iyi sonuç alıyoruz. Bir de selülitle karıştırılan özel bir sorun var. İleri yaştaki bayan hastaların bacaklarındaki gevşeme selülite benzer bir görüntü oluşturuyor. Yine biz bu durumlarda o bölgelere endoliftle cevap vererek, uygulama yaparak hastamızın daha iyi görünmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki endoliftle ilgili başka neler yapılabilir? Şimdi endoliftle ilgili özel bir durumda da biz hastalarımıza faydalı olduk. Nasıl olduk? Endolift cildin ısınmasıyla ilgili, dediğim gibi su bazlı, suyu ısıtarak giden bir şey. Bazı kalıcı dolgular su bazlı ve bunların da vücutta özellikle benim çalıştığım işte kaş ortasına yapılmış, burun gittikçe büyüyen bazı dudak hastaları, bazen yüzde olan durumlarda biz bu hastaların kalıcı dolgularını bir miktar azaltabiliyoruz. Bununla ilgili çok soru geliyor. Yani bu bir mucize yöntem değil, zaten herkesin aradığı mucizeler maalesef bizim kliniğe hiç gelmedi ve gelmiyor. Ve mucize bir yöntem değil ama çok zor durumda kalındığında endolift faydalı olabiliyor. Bazen cerrahiyle beraber yapılıyor. Neden? Çünkü bu kalıcı dolgular aslında bütün dokuların, cilt hücrelerin arasında dağıldığı için cerrahiyle de hepsini kazıyarak artık hücrelerin arasından temizlemek mümkün değil. Yine bu uygulamayla biz kalıcı dolgulardan su bazlı olanları eritebiliyoruz. Ancak içinde ne olduğu bilinmeyen o kadar dolgu var ki markası belli değil, madde belli değil. Bu hastaları uygulamaya almıyoruz. Almama sebebimiz de sonuçla ilgili. Biz herhangi bir deneme yapmak istemiyoruz. Sonucu emin olduğumuz hastalarda, üründen emin olduğumuz hastalarda bu uygulamayı yapıyoruz. Aynı şekilde yüzünde daha önceden yağ enjekte edilmiş hastalarda da benzer problemler var. İşte kimilerinde bu yağ sonradan suction'la alınmaya çalışılmış. Orada da düzensiz bir görüntü oluşuyor. O düzensiz görüntüyü gidermek için de Endolift özellikle bir şekilde az da olsa orada yağı da etkileyerek bizim yüzümüzdeki engebeli ya da gıdıda yapılan liposuction'dan sonra ortalama 2-3 sene sonra oluşan kaldırım taşı görüntüsünde temizlemede yardımcı oluyor. Her zaman tek seans yetmeyebilir. Çünkü herkesin gevşemesi ve pardon herkesin sarkması aynı değil. Her sarkma için uyguluyor muyuz? Hayır, çok ileri seviyede hastaları biz yine cerrahiye gönderiyoruz. Endoliftle ilgili de merak ettiğiniz başka sorular olursa lütfen bize direkt mesajda ya da YouTube'da yorumlardan ulaşın. Biz de size yapabileceğimiz neler varsa bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışalım. Son olarak da şöyle bir durum var. Lütfen bize resimlerle sonucu almaya ya da resimlerle yorum yapmaya zorlamayın. Çünkü resimde ben sizin cildinizdeki sarkmanın derecesini, içeride yağ olup olmadığını ya da içeride herhangi farklı bir madde olup olmadığını anlama şansım yok.
Yani ciltte işte özellikle kadavra ile çalışan doktor arkadaşlarımız çok iyi bilir. Ciltte biz milimetreler içinde damarlar, sinirler, kaslar, yağlar ve özel döşenmiş yağ petleri, bütün bunların içinde çok hassas bir alanda çalışıyoruz. Bu hassas alan içinde bile çok özenli çalışmamız gereken bir yerde biz sizin fotoğrafınızı görerek çok iyi yorumlar yapamıyoruz. Yani yapmamızı beklemeyin. Ve özellikle şöyle yorumlar da var. Yani nasıl yapılıyor bilmiyorum ama işte arabasını resmini çekip tamirciye gönderen var mıdır? İşte bunu kaç paraya yaparsın diye. Çünkü tamirci de size şuna bakacaktır. Yani öncelikle hani çamurluk mu değişecek, sacında mı bir sorun var, işte macun mu atılacak, hangi renk bu, bu rengi nasıl elde edecek vesaire gibi birçok şeye bakmak isteyecektir. Ama nedense ülkemizdeki bir liyakat sorunu yüzünden bu işler çok basite indirgenmeye başlandı. İşte resimlerle ya da işte sadece telefonla fiyat alarak bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ha, bu işin çok ciddi olduğunu, Endolift'in size çok iyi sonuçlar verirken bazen yanlış yerlerde zarar da görebileceğinizi unutmayın. Sonuç alamayacağınızı da unutmayın. Dolayısıyla yaptırdığınız işlemleri bu işi işte ehli olan, belli bir süredir yapan insanları tercih etmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü yüzünüzün ne yedeği var ne de yedek parçası. Ona çok iyi bakmanız gerekiyor ki işte uzun yıllar işte üstünüzdeki elbiseyi değiştirebilirsiniz. İşte ne bileyim işte kaş dizaynınızı değiştirebilirsiniz. Dudağınızla ilgili bir şeyleri değiştirebilirsiniz ama belli dokuların yedeği ve onların tedavisi ya da hasar gördüğünde geri dönüşü olmuyor. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir canlı yayında tekrar sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Bizi takipte kalın. Özellikle Instagram'da abone olanlara da bugün yine özel bir açıklama olacak. Onların görebileceği şekilde Endolift'le ilgili abone olursanız oradaki özel duyuruyu da sizlerle paylaşmak isteriz. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.